4. evre kanser sonken çok şükür şu an 6 aydır tertemizim. Ben 2 sene önce rahim ağzı kanseriydim. 6 santimetreydi. Kemoterapi, ışın tedavisiyle kaybettik biz onu. Tekrar 3 ay sonra gittiğimde lüks yapmış. Akciğerimin altına, karnıma ve aşırı şekilde lep benzeri vardı. 4 evre. Yani 4 evrenin sonundaydım. Doktora sordum nasıl olacak diye. Bana dedi kelime yapacak bir şey yok. Sadece kemoterapilerle ağrılarını dindiririz dediler. Kemoterapiyi aldım. Bir hafta sonra saçlarım döküldü, kaşlarım döküldü, kirpiklerim döküldü. Halsiz düştüm. Ağrılarım çok başladı. Çaresizdim, uykularım kaçtı, ölüm korkusu, çocuğumun tek kalma korkusu. Yani uyuyamıyordum. Ağrılarımdan çok çocuklarım gözümün önüne geliyordu benim. Son zamanlarda hiç ayağa kalkacak bir durumda değildim. Kesinlikle değildim. Ta ki Hakan Hoca'yı görüp fizyoterapi alana kadar. Nefes almayı rahatlattım. Bayağı bir nefes aldım. Ayağa kalkmaya başladım. Çocuğumla ilgilenmeye başladım. 3 ay sonra tomografi çekildiğimde kesinlikle hiçbir şey kalmamıştı. Doktoruma gittim, sordum. Ne kullandın dedi bana. Ne yaptın da böyle iyileştin dedi. Allah ondan razı olsun. Yani çok güzel de sözünü tuttu. Seni iyileştireceğim dedi ve iyileştirdi de. Ve 6 aydır da hiçbir şeyim yok. Çok şükür. 3 ayda bir ürüyordu bu bende.
Doktorlar ne söyledi?
Ben Hakan Hoca'yla bir sene önce tanıştım. Bir sene önce tanıştım. Yanına gittim. Hakan Hoca bana dedi ki Allah'ın izniyle seni kurtaracağız dedi. Hiç üzülme dedi. Yemek yiyorsan çarem vardır dedi. Ben bunları 3 ay kullandım. 3 ay sonra tomografiye girdim. Doktorlar bile şaşırdı. Şu an tamamen tertemizim. 6 aydır da tomografiye giriyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Ya herkesin demesine bakmayın. Gidin deneyin. Ben şansımı denedim. Çok şükür de kurtuldum. Siz de gidin. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Ben oradaki hastalara bile içimden gelerek gidin diyorum yani. İçimden gelerek gidin. Hepiniz kurtulun. Yani bunun çaresi var. Çaresi yok değil. Biz 15 sene öncesinde değiliz. Yeni şeyler hepsini var yani. Gitsinler Hakan Hoca'ya. Yemin ediyorum size ben o Hakan Hoca'nın sayesinde kurtuldum. Bunu da içimden gelerek seve seve söylüyorum yani. Hakan Hoca kurtardı beni. Hakan Hocam Allah ayağına taş değdirmesin. Kurban olduğumun Allah yaptıkların önüne gelsin. Allah senden bir değil bin kere de razı olsun. İçten gelerek söylüyorum. Sizi de çok seviyorum Hakan Bey. Gerçekten çok seviyorum. Yani babacan bir insan. Çok babacan bir insan. Ben doktoruma bir soru soramazken Hakan Bey'e 100 soru soruyorum. Hepsini de bana gülerek yani cevabını veriyor. Allah razı olsun.
Sağ olun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hakan Hocam nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl oldunuz? Bir anlatın bakalım. Kısaca bilgi verin.
Valla Hocam hatırlıyorsanız geldiğimde 4 evre sondum.
Şu an
Ben sizi sabah ezanında
Tamam.
Bir saniye, bir saniye.
Face'te karşıma çıkmıştım. Allah'a yalvarırken söylemiştim hatırlıyorsanız. Sen de bana dedin ki Allah'ın izniyle seni kurtaracağım.
Tamam.
Üzülme, hiçbir şey yok demiştiniz.
Tamam. Doktorlar ne diyordu o zamanlarda sana?
Sadece kemoterapi önerdiler. O da acılarım dinsin diye ya da azalsın diye bilmiyorum ama benim için sadece kemoterapi vardı. Başka yapılacak bir şey yoktu.
Bizim fitoterapi tavsiyemizle neler oldu sizde? Onu anlatın.
Tabii ki önce nefes almayı öğrendim. Nefes alamıyordum.
Nefes alma iyileşti.
Evet, çünkü akciğerimin altındaydı. Ondan sonra yürümeye başladım hocam.
Tamam.
Yürüyemiyordum.
Çok, çok güzel.
Ondan sonracıma dışarılara çıkmaya başladım. Ondan sonracıma zaten iyileşmiştim hocam. Tekrar tomografi
Şu anda ne diyorlar? Şu anda yapılan incelemelerde kanserle ilgili herhangi bir kalıntı var mı? Nasıl gidiyor tedavi?
3 aydan 3 aya tomografiye giriyorum. Şu an hiçbir şeyim yok.
Çok güzel.
Evet, hiçbir şeyim yok.
Kemoterapi alıyor musunuz? Şu anda almıyorsunuz.
Hayır hocam, almıyorum.
Tamam. İlk başta evre 4 denildiği zaman sana ne demişlerdi? Yani iyileşirsin mi dediler yoksa biz hiç olmazsa ağrını azaltacağız mı dediler? Ne dediler?
Sadece dedikleri kelime belki kurtulursun hocam. Abartmıyorum, dedikleri kelime belki kurtulursun.
Ama evelallah Allah sana tam şifayı nasip etti. Bizi de vesile etti.
Ama siz bana Allah'ın izniyle sizi kurtaracağım dediniz ve kurtardınız.
Evet, evelallah. Tekrar geçmiş olsun. Bundan sonra da tavsiyelerimize uymaya dikkat edin. Çünkü hastalığın tekrar etmemesi için de tedbirleri elden bırakmamak lazım. Ama geçmiş olsun. Tekrar gözünüz aydın.
Teşekkür ederim hocam. Allah sizden razı olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin.